Savaşın başında askerler kask yerine tencere takıyordu.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
1914'te Birinci Dünya Savaşı patladığında, savaşın kısa süreceği düşünülüyordu. Hükümetler ve ordular, modern savaşın getirdiği dehşetli teknolojilere hazırlıksızdı. O dönemde çoğu askerin başında koruyucu hiçbir şey yoktu, bazı askerler, mermilerden korunmak için kendi çabalarıyla metal yemek kaplarını ya da tencereleri başlarına bağlamıştı.
Темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кровати тайком ты слезу утираешь.
Ancak bu çare işe yaramadı. Çünkü savaşın asıl öldürücü gücü tüfek değil, topçu bombardımanıydı. Patlayan mermilerden fırlayan şarapnel parçaları, askerlerin başlarını parçalıyor, siperlerde bile ölüm garantiydi.
Как я люблю глубину твоих ласковых глаз,
Bu durum o kadar vahim bir hal aldı ki, sadece Fransa'da ilk birkaç ayda baş yaralanmalarından ölen asker sayısı 10 binleri geçti.
как я хочу к ним прижаться теперь губами.
Bu kayıplar üzerine 1915'te Fransa, ardından İngiltere, Almanya ve diğer ülkeler çelik miğfer üretimine başladı.
Темная ночь разделяет любимая нас, и тревожная черная степь пролегла между нами.
Böylece ilk kez modern anlamda askeri baş koruma ekipmanları kullanılmaya başlandı.